Ha şey, e, aslında o seçim süreci boyunca oluşturan o bütün gerilim çok kısa bir süre içerisinde e, normal hale geldi. Yani gerek Cumhurbaşkanı'nın gerek Başbakan'ın açıklaması, gerekse e, diğer partilerin liderlerinin açıklamaları e, bir anda daha ılımlı bir ortama geçilmesini e, ne neden oldu. Tabii bu e, seçim sürecinin ve e, gayet başarılı bir şekilde yapılmasının, işte katılımın çok e, ciddi bir şekilde olmasının e, bunda önemli bir rolü var. Dolayısıyla e, demokrasi açısından önemli bir e, adım bence. Yani bu gerilim, seçimde biriken gerilimin e, bir an önce azaltılması, daha sonraki dönemde e, bir hükümet kurulabileceğine dair e, önemli sinyaller veriliyor, veriyor.
Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını da bu yönde değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü önemli mesajlardan biri de elbette herkes egolarını bir kenara bırakmalı dedi.
Hı hı. Evet.
Çünkü seçimlerin hemen sonrasında partiler yaptıkları açıklamayla bir anda belki de ellerini yüksek tutmak için şartlar ortaya çıkarmıştı.
Evet.
Ama yavaş yavaş herhalde o tansiyon da düşüyor.
E, tansiyon düşüyor. E, seçmenlerin tabii ki beklentileri var. Yani bir kısım seçmen başka partiler aleyhinde, başka e, aktörler aleyhinde oy kullandılar. E, ve bu e, bundan dolayı bir gerilim oluştu. Bu oluşan gerilimi yumuşatmak da kendilerine düşüyor. Dolayısıyla belki biraz zaman alacak, belki insanların bunu normal olarak algılamaları e, biraz zaman alacak. E, ama e, bence e, şu ana kadar atılan adımlara bakıldığında e, bir hükümet kurma e, doğrultusunda en azından bu enerjinin boşaltılmasının doğru yönde ilerlediğini görüyoruz.
Hükümet kurma formüllerine gelince aslında her yerde bu formüller konuşuluyor.
Evet. Evet.
Televizyon ekranlarında insanlar bulundukları her noktada bunları değerlendiriliyor. Siz e, gelen açıklamalar tabii her saat başı, her an değişmekle birlikte bu dakika itibariyle nasıl bir e, formül öngörüyorsunuz? Hangisi gerçekçi olabilir? Hangi formüller gerçek dışı değerlendiriyorsunuz?
Ee, yani gerçek, şimdi herkesin beklentisi ayrı. İş dünyasının C H P ile AK Parti'nin bir e, evet büyük koalisyon oluşturmasını istediğini biliyoruz.
Büyük koalisyonu.
Ama bu iki parti açısından da e, uzun vadede e, olumlu olmayacak neticelere gidebilir. Yani iki partinin seçmeni de bundan rahatsız olabilir. Yani dışarıdan bakıldığında en uygun e, opsiyon buymuş gibi görünse de gerek C H P seçmeni gerekse AK Parti'nin seçmeni böylesi bir koalisyon e, neticesinde e, hele de e, ekonomide bir düzelme, e, daha iyiye gitme olmazsa e, rahatsız olacaklardır. Dolayısıyla e, ama bir açıdan da bakıldığında seçmenler arasındaki kesişim kümesinin en az olan e, opsiyon bu. Yani AK Parti'den e, AK Parti ile M H P arasında bir geçişlik var. E, C H P ile de H D P arasında bir geçişlik var. Hatta C H P ile M H P arasında bir geçişlik var.
AK Parti ile H D P arasında da bir geçişkenlik olduğunu biliyoruz.
Dolayısıyla evet bir geçiş, geçişkenlik var. Dolayısıyla aslında seçmenlerin çok kesişmediği, dolayısıyla pastanın büyüdüğü, yani seçmen pastasının büyüdüğü e, bir seçenek. Dolayısıyla kendi aralarında bir rekabete e, girmeyebilirler. Ama e, kesişim noktasının olmaması aynı zamanda da e, koalisyon kurmanın ve bazı politikalarda e, uzlaşmanın daha zor olacağını da gösteriyor.
Onun dışındaki seçeneklerden biri de belki de en çok konuşulan da AK Parti M H P olasılığı.
Evet. Evet. Yani diğer bir seçenek AK Parti M H P olasılığı. Yani herkesin de aslında en fazla ihtimal verdiği seçenek bu. E, bu seçenek tabii e, yani yine e, iktidar parti, e, yani daha önce AK Parti'yi birazcık daha e, zayıflatabilecek bir seçenek. Yani aslında seçmen tabanı olarak AK Parti ile M H P'nin e, seçmen tabanı e, birbirine e, daha fazla uyumlu gibi görüyoruz. AK Parti içerisinde her ne kadar bu seçimde Kürt seçmenlerin önemli bir kısmını kaybetmiş olsa bile hala bir kitle var. E, bu kitleyi rahatsız edebilecek bir seçenek bu. Dolayısıyla e, ama bir yandan da M H P içerisinde bulunan e, ve AK Parti'ye daha sıcak bakınan, bakan seçmenin de AK Parti'ye daha sonra gidebilmesine de imkan verebilecek bir seçenek. Yani iki parti arasında bir e, seçmenler arasında bir geçişlik olabilir. Ama sürdürme açısından daha kolay olan e, bir opsiyon. AK Parti açısından risk e, çözüm sürecini devam ettiremeyebilir.
Tam onu söyleyecektim. Çözüm süreciyle ilgili M H P'nin de açıklamaları vardı.
Evet. Evet.
E, bu noktada e, bir tıkanıklık oluşur mu?
Bu noktada bir tıkanıklık oluştu, oluşacaktır elbette. Çünkü AK Parti, yani sadece M H P ile bir araya gelmesinden değil, AK Parti'nin aslında çözüm sürecini e, kendisi açısından artılarını tekrar masaya yatırdığında e, buradan çok e, olumlu bir neticeye ulaşmadığını görecek. Çünkü çözüm sürecinin açmış olduğu meşruiyet alanında H D P kendi e, oyunu epey bir şekilde artırdı. Ve AK Parti bununla e, hem kendi muhafazakar ve milliyetçi seçmenlerinden kaybetti. Bir yandan da e, Kürt seçmen içerisinde o, o alanı kaybetti. Dolayısıyla çözüm sürecinin bundan sonraki kısmı ve sorumluluğu bence H D P'ye düşüyor. Dolayısıyla e, eskisi gibi bence devam etmeyecek e, çözüm süreci. Belki ismi değişecek, belki ismi kalacak ama e, formülü değişecek. Ama bu noktadan sonra bence çözüm sürecinin daha büyük ağırlıklı olarak e, sorumluluğu bence H D P'nin üzerinde.
Peki H D P ile ilgili seçenekleri de değerlendirecek olursak onların içerisinde yer alacağı bir koalisyon formu. Gerçi e, AK Parti ile bir koalisyon olasılığını Selahattin Demirtaş seçim öncesi ve hemen sonrasında yaptığı açıklamalarla e, biraz dışarı yetmişti ama son dönemde yapılan açıklamalar, Ankara kulislerinden gelen bilgilerde de e, bu olasılığın da yavaş yavaş belirmeye başladı.
Evet. Evet.
En azından e, H D P cephesinde olabildiğini gösteriyor.
Ya bu çok imkan dahilinde görmüyorum. Çünkü e, H D P kendi kampanyasını doğrudan AK Parti ve Erdoğan aleyhinde yaptı ve insanların önemli bir kısmı, yani Kürt seçmen haricindeki onların da bir kısmı e, bundan dolayı H D P'ye e, oy verdiler. Bu biraz kendi kendisiyle çelişmek olur.
Belki de en uzak ihtimallerden.
Dolayısıyla belki dışarıdan destekleyebilirler AK Parti'yi ama bu da AK Parti açısından çok olumlu bir şey olmayabilir.
Dışarıdan desteklediğimiz az önce paylaşmıştık.
Yani daha sağlam. Evet.
Azınlık hükümeti olarak değerlendiriyorsunuz ama çok fazla Ankara'da e, dillendirilmeyen bir senaryo.
Evet, azınlık azınlık hükümeti e, çok sağlıklı bir seçenek değil.
Peki AK Partisiz bir koalisyon. Başbakan Ahmet Davutoğlu da bunun e, bu koşullarda e, aslında parlamenter dağılımda, parlamento dağılımda iki yüz elli sekiz milletvekili olan bir partinin bir koalisyon dışında kalmasını e, çok da mümkün göstermiyor.
Evet.
Siz böyle bir koalisyon ihtimali nasıl görürsünüz? Yani C H P, M H P ve H D P'nin burada gerçi e, M H P ve H D P'nin altını çizmek gerekiyor.
Evet.
Yan yana gelirler mi?
Yani bu ancak erken seçime götürmek için birkaç aylığına yapılabilecek bir e, ortaklıktır ki o bile e, H D P ile M H P'nin seçmenini e, rahatsız edecektir. Dolayısıyla ben bu böylesi bir e, opsiyonun yani e, kağıtta olasılık dahilinde görülse bile gerçek hayatta bunun bir karşılığı e, olmayacağını, Türk siyasetinde de bunun bir karşılığı olmayacağını tahmin ediyorum.
Peki görüşmeler yapılmaya başlandı ancak bir sonuç alınamadı.
Evet.
Cumhurbaşkanı'nın e, görevlerinden biri de bir kriz yaratılmadan ülkede istikrarı sağlamak.
Evet. Evet.
O yüzden de bir seçim gündeme geldi.
Hı hı.
E, o seçimin değişkenleri neler olur? Yani bugünkü koşullarla herhalde seçime gidilmeyecektir. E, seçmenin davranışları nasıl şekillenir bir erken seçimde?
Yani seçmenin davranışında e, yani AK Parti açısından çok ciddi değişiklik olmayabilir. Yani M H P'ye kaçan birkaç e, puan belki AK Parti'ye tekrar gelebilir. Ama bu seçim sonuçlarının yapısını ben değiştireceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla her halükarda gerek AK Parti açısından gerekse diğer partiler açısından en az bir senelik, yani ortamın değişebilmesi için en az bir senelik veya altı aylık, yani altı ayın da yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani ortamın değişebilmesi için en az bir senelik bir e, koalisyon hükümeti gerekiyor. Bu şartlarda her herkes açısından risk teşkil ediyor. Yani hiçbir parti ben şu anda aldığımdan daha iyi bir oy alabileceğim diyemez ve bu bu konuda millet, yani yeni seçilen milletvekillerini de e, ikna etmeleri biraz zor olur. Oradan da bir baskı gelecektir. Ve e, şu anki meclisteki milletvekili profiline bakıldığında da e, çoğunluğu yeni e, milletvekilleri.
Birçok partide, AK Parti'de, Cumhuriyet Halk Partisi'nde, H D P'nin aldığı oyla birlikte H D P, M H P'nin e, milletvekili sayısını arttırmasıyla yeniden M H P'li milletvekillerinin de girdiğini kapsarsak bu aslında önemli bir değerlendirme.
Doğru. Hepsinde. Evet. Evet. E, bence e, bu yeni vekillerde e, bu kadar kısa bir e, dönem e, mecliste kalmak istemeyeceklerdir. Çünkü bir sonraki seçimde ne olacağına dair hemen şu anda bir öngörümüz yok.
Siyasi istikrar içinde o vakit e, sizin yorumlarınız çerçevesinde bir süre en azından bir hükümetin kurulması, en azından bu seçim.
Evet. Evet.
Çünkü çok kısa aralıklarla, çok uzun e, sürmeyen aralıklarla birçok seçim tekrarlamıştık.
Evet.
Belki de biraz e, Türkiye'de de e, taşların yerine oturmasının gerekliliğinin altını çiziyorsun sanırım.
E, tabii bu millete de biraz hakaret. Yani bir seçim, yani bir karar verdiniz ve verdiğimiz karar e, sizin bir araya gelerek e, hükümet kurmanız yönünde. Yani tekrar seçime gitmek aslında e, Yani burada seçmeni de aslında biraz e, aynı şekilde sandığa gitme konusunda e, ikna etmeyebilir. E, bence hani koalisyon e, önemli ölçüde denenmeli.
Sonuna kadar zaten bu mesajlarda birçok taraftan, özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugünkü açıklamalarından sonra önemli bir mesaj olarak değerlendiriliyor.
Evet, evet, evet,
E, bu formüller değerlendiriliyor ama herkes e, partilerin e, açıklamalarından bir mesaj algılamaya çalışıyor. Belki de meclis başkanlığı seçimi de ilk adım olarak ortaya çıkıyor.
evet.
Orada nasıl bir isim olacak, hangi partiyle hangi partinin uzlaşması, çünkü orada da e, nitelikli çoğunluk arandığı için e, bir parti yetmeyecek, belki ikinci, belki üçüncü partinin de desteği aranacak.
Hı hı.
Buradan bir işaret almak mümkün olabilir mi?
Tam olarak almak mümkün değil. Yani yani bir uzlaşıya varılsa bile meclis başkanlığı biraz daha hani sembolik e, de anlamı olan bir şey. E, elbette yeni bir buradan alınacağımız e, mesaj şu olabilir. Bu mecliste yeni bir kültür olacak. Yani uzlaşı kültürü. Yani bu bir başlangıç olabilir ama daha sonraki siyasi gelişmelerle e, bu kültür kalıcı olmayabilir. Ama bu bir işaret olabilir. Yani biz eskisi gibi e, birbiriyle e, tamamen e, farklı kutuplarda olan e, partiler şeklinde değil ama bazı alanlarda uzlaşabilen, e, bir araya gelebilen aktörler e, olacağız e, anlamına gelebilir. Ama bu ne kadar sürdürülebilir?